Kalbinizin orta yerinde çiçekler açtıracak o hikayemden bahsedeceğim. Annemin kemoterapi gördüğü dönemlerde kaşı, saçı ve kirpikleri dökülmeye başlamıştı. Yavaş yavaş kel kaldığı için de babamdan, kardeşlerimden ve benden çok utanıyordu. Hatta uyurken bile eşarp falan takıp uyuyordu. Ve bir gün kahvaltı yapıyoruz. Kardeşim annemin başındaki eşarbı çıkartıp "Anne sen böyle çok güzelsin, bundan sonra hiç utanmana gerek yok" dedi. Annem o kadar utandı, o kadar utandı, o kadar utandı ki ağlayarak masadan kalktı ve odasına gitti. Daha sonra gün ortası kapı çaldı. Karşımda babam. Babamı görünce resmen nutkum tutuldu. Yani gülsem mi ağlasam mı diye düşünmeye kalmadan babam içeri girdi. Tabii annem babamı o şekilde görünce daha çok ağladı. Çünkü babam saçını sakalını her şeye sıfıra vurmuş bir şekilde eve geldi. Annemin o saçının olmayan yerinden öptü ve şunları söyledi. Allah benim ömrümden alsın sana versin. Eğer sen olmazsan ben olamam. O yüzden kendine çok iyi bakmalısın. Ve sarılarak o son ağlamamızı yaptık. Çünkü ondan sonra gördük ki bu sevgi çok büyük ve verecek büyük bir savaşımız var. Ve anneme buradan izninizle bir şey söylemek istiyorum. Annem dünyanın en güzel kadınıydı. En güzel gülümseyen kadını. Suya şeker katsa sütlaç olurdu, toprağa kül dökse gül. Hepinizi çok seviyorum.